Hoş bulduk canım. Ya ben tabelada kartopu yazısını gördüm.
Evet.
Kartopu alacaktım senden. Var mı sende kartopu?
Tabii. Tabii abi.
Bir bakabilir miyim kartoplarına?
Tabii abi.
Canım bunlar ne?
Kartopu abi.
Canım ben o dışarıda yapılan kartopları var ya.
Evet.
Hani kar yağınca top yapıyorsun. Sonra kardan adam oluyor.
Evet.
Bizim çocuklar yapamamış biliyor musun?
Anladım.
Zavallıcıkların elleri üşümüş. Ben de yapamıyorum. Benim de ellerim kızarıyor böyle.
Tabii.
Ben onun için geldim buraya. Ben, sen bana bunlardan veriyorsun ya.
Bizde bunlar da var abi.
O kartoplarından nerede bulabilirim?
Şaşırdım abi. Onlardan bulunmaz ki hiç.
Onlara satılmaz değil mi?
Yok abi. Yüncülerde onlardan satılmaz.
Aa. Peki ben ne yapacağım?
Kendini yapacaksın abi çıkıp dışarıda.
Nasıl yapayım, ellerim üşüyor benim.
Tak eldiveni abi.
Ee, yok eldiven istemiyorum.
Eldivenlerimiz var abi.
O zaman kartopu satılmıyor sizde.
Evet. Bizde sadece kartopu yün var abi.
He, tamam canım ya, kusura bakma rahatsız et.
İyi misiniz?
Sağ ol canım ya.
Manyak mıdır nedir akşam akşam?
Oo, canım sen ne yapıyorsun burada?
Kartopu satıyorum abi.
Kartopu satıyorsun.
Evet abi.
Ya sen gerçekten çok güzel bir iş yapıyorsun ya.
Sağ olasın abi.
Şimdi inanmayacaksın, bana kartopu lazım. Bizim yeğenler yapamamışlar.
Buyur abi.
Eller üşümüş zavallıcıkların.
Evet abi, biz yaptık abi.
Bana oradan sekiz doksan kartopu verir misin canım benim?
Vereyim abi, ayıp ediyorsun ya.
Hemen ver canım benim. Üşüdüm zaten dışarıda. Sen bir de duruyorsun böyle dışarıda gerçekten. Ben de sana yardım edeyim canım.
Abi sağ ol, boş ver abi. Sağ ol.
Sen bana hepsini ver ya. Hepsini ver sen bana.
Vereyim abi. Vereyim abi, Allah razı olsun abi. Beni bu dertten kurtardın ya abi.
Sağ ol canım benim.
Allah da seni dertlerinden kurtarsın abi.
Şimdi senden ben bir şey daha rica edeceğim.
Buyur abi.
Bir de bana benim alacak verecek davam var biliyor musun? Bir tane, bir tane kar topunun içine taş koysana.
Evet abi. Abi hazırda var zaten, vereyim.
Hazırda mı var?
Evet abi.
Tamam sen bana onu da ver ya.
Vereyim abi.
Sen bana onu da ver canım benim.
Buyur abi.
Canım benim onu da sen bana ver. Şimdi ben sana bir yerden para getiriyorum. Bu şurada dursun iki dakika. Ben hemen geliyorum canım benim.
Tamam abi. Tamam abi.
Tamam canım. İyi akşamlar.
Buyurun, iyi akşamlar.
Abi ben tanıdın mı sen?
Tanıyamadım.
Ben bir keresinde buraya gelmiştim, pilav yemiştim.
Doğaldır, gelebilirsiniz. Buyurun.
Pilavın içinden ne çıkmıştı biliyor musun?
Ne çıkmıştı?
Pilavın içinden taş çıkmıştı.
Ee, araba mı çıkacaktı pilavın içinden?
Bak ben sana ne çıkarıyorum şimdi.
Buyurun.
Bak kar topu.
Aa, çok güzel hediye.
Bak taş da var içinde. Gel buraya, kaçma!
Savurup da kaldıramadım, zamanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Şimdi geldi sarılmanın zamanı da zühtü. Ben sana kandım zühtü. Hele hele yandım zühtü. Ben sana kandım zühtü.
Hele hele yandım zühtü, ben sana kandım zühtü.